Evet sevgili gençler, birinci dereceden iki bilinmeyen denklemler ikinci videoda karşınızdayız. on birinci örnekte kalmıştık. Evet. Olduğuna göre x y toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen çıkmış bir soru, kolay görünüyor. Toplarsak taraf tarafa bunlar götürülüyordu. Yok etme yöntemi demiştik orada. İki yöntem vardı. Tek çözüm varsa. Hemen yok etme yöntemini kullandım. sekiz x toplarsam sekiz x, buraya toplarsam ne yapar? seksen sekiz yapar. sekize bölersem x ne yapar? on bir olur. Birinden birine yerine yazacağım. X on bir ise mesela burada yazıyorum. X on bir ise elli beş yapar burası. altmış üçe sekiz var. sekiz olması için y'nin de ne yapması lazım? dört olması lazım. Y'miz de dört olur. Toplamı sorulmuş. X Y toplamı toplarsak X Y toplamımız on beş olur. Cevap E seçeneğinde. Denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye. Bakın x'in de y'nin de katsayıları birbirine eşit değil. Ama şunu görüyorum. Y'nin katsayıları biri eksi biri artı olduğu için bunu yapmak daha kolay olacak sanırım. dört ile genişletirsem bu denklemi. üç x artı dört y bu denkleme bir şey yapmadım. Aynen kaldı. Burası sekiz x olur. dört ile genişletirsem burası eksi dört y olur. dört ile genişletirsem eksi elli altı olur. Taraf tarafa toplarsam bakın bunları yok ettim. Bu da yok etme yöntemi yine. Burası on bir x olur. Bu tarafta eksi kırk dört olur. X on bire bölersem eksi dört olur. X eksi dört ise birinden birine yazacağım. X yerine eksi dört yazayım. Burası ne yaptı? Eksi on iki artı dört y eşittir on iki oldu. Eksi on ikiyi karşıya atarsam artı diye geçer. yirmi dört olur. Y buradan ne yapar? altı olur. Y'miz de altıdır. X'imiz eksi dörtmüş. Y'miz altıymış. Çözüm kümesi böyle bir şey olacak. Eksi dörde tabii. Eksi dörde altı şeklinde bakıyorum. Eksi dörde altı B seçeneğinde. on ikinci soruda B seçeneğinde. Evet. üç tane denklem gibi görünüyor ama iki bilinmeyenli bunlar. Sisteminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre, yani üç denklemi de aynı eleman sağlıyorsa, x, y gibi iki e, ifade varmış ve üç denklemi de sağlıyormuş. O zaman ben şu ikisini kullanarak şu ikisini kullanarak öncelikle çözüm yapayım. Nasıl yapalım? Bakıyorum. E, x'lerin katsayıları eşit değil, y'lerin. O zaman bir eksi bir artı olduğu için şu denklemi üç ile genişletirsem ne olur? altı x eksi üç y eşittir altı. X artı üç y eşittir on beş. Taraf tarafa toplar yok etme yöntemini kullanırsam yedi x olur. Burası yirmi bir olur. X buradan üç olur. Birinden birine yerine yazacağım. X mesela üç ise ikincide yazarsam üç artı üç y eşittir on beşmiş. üç y üç karşı eksi olarak geçer, on iki olur. Y buradan ne yapar? üçe bölersem dört olur.
Bakın üçe dört bu şartı sağlıyormuş. O zaman bu denklemde de x gördüğüm yere üç, y gördüğüm yere dört yazarsam sağlayacak. Çünkü hepsinin çözümü aynı elemanmış. O zaman burası ne yapar? on beş artı dört m eşittir yirmi yedi. Bakın on beşe ne eklersem yirmi yedi yapar? on iki eklersem burası demek ki on iki olacak. Buranın on iki olması için m'nin de ne olması lazım? üç olması lazım. Cevabım D seçeneğinde. Evet. Olduğuna göre y bölü x. Burada farklı bir şey kullanacağım. Bakın yok etmeye çalışmayacağım. Şöyle yapayım. dörde böleyim bu ifadeyi. üç x artı dört y bölü dört eşittir. Karşı tarafı da dörde bölersem bir olur. Yani böldüm. Her iki tarafı dörde böldüm. Bu ifadede beş x artı iki y beşe böleceğim her iki tarafı. beşe bölersem beşe böldüğümde burası bir oldu. Bakın bu ikisi de bire eşitse bunlar birbirine eşittir. O zaman ben üç x artı dört y bölü dört eşittir beş x artı iki y bölü beş ifadesinin eşit olduğunu söyleyebilirim. Çapraz çarpım yapayım. on beş x artı yirmi y eşittir yirmi x artı sekiz y. Y'yi bu tarafa alayım. sekiz y'yi. Burası ne olur? on iki y olur. on beş x'i karşıya atarsam burası da beş x olur. Bana y bölü x oranı sorulmuş. Yani x bu tarafa gelecekmiş. Y'nin altına x gelirse bunu da karşıya gönderirsem beş bölü on iki olur. on dördüncü soruda cevabımız C seçeneğinde. Evet. Olduğuna göre x kaçtır diye. Bakın x'ler, y'ler farklı farklı ama burada gördüm ki x, y'nin bulunduğu kısmın işaretleri farklı. O zaman ben de bunu üç y yapsaydım yok ederdim herhalde. Bunu üç ile genişletirsem üç bölü x, x artı üç bölü y eşittir. üç ile tabii genişlettiğim için şunlar sadeleşirse iki olur. Yani burası beş bölü iki oldu. Bu ifadede dört bölü x eksi üç bölü y eşittir bir. Taraf tarafa toplarsam bakın şunlar birbirini götürdü. dört bölü x ile üç bölü x'in paydaları eşit olduğu için burası yedi bölü x oldu, eşittir. beş bölü iki ile biri toplarsam ne olur? Payda işlediğim zaman o da yedi bölü iki olur. Üstler eşitse altlar da eşittir diyeceğim. X eşittir buradan ikidir diyeceğim. Cevabım A seçeneğinde olacak. Evet, böyle bir ifade var. Olduğuna göre y bölü x bu biraz karışık duruyor. Ben şunu bir düzenleyeyim. Y bölü x, y, ben ayırabilirdim bunları. X bölü x, y şeklinde ayırırsam y'ler buradan giderse burada bir bölü x, Buradan da x'ler giderse bir bölü y kalacak. Aslında bir bölü x eksi bir bölü y isteniyormuş. Buradan onu elde edebilir miyim? Bakayım. Çünkü y'nin eksili olması lazım. O zaman ben bu ifadeyi şunu eksiyle genişletip işlemin taraf tarafa işlemini yaparsam artık pratikleştirelim biraz işi. Bakın eksiyle çarpacağım için eksi bir bölü x olacak. üç bölü x ile toplamından iki bölü x gelecek. Burası eksi üç bölü y olacak. bir bölü y ile toplamından eksi iki bölü y olacak. Eksi on bir bölü iki, yirmi üç bölü iki ile toplamından on iki bölü iki olacak. Yani altı. Dikkat edin. Şu ifadeyi şuraya alayım. iki parantezini alırsam eğer şuradan hemen göreceğiz. bir bölü x eksi bir bölü y eşittir altıymış. Bana zaten bu isteniyor. O zaman iki ile sadeleştirirsek cevabımız ne olur? üç olur. Cevabım C seçeneğinde. Bakın şu ifade aslında karışık gibi görünen şu ifade bir bölü x eksi bir bölü y'ymiş. Biz de onu üç bulduk buradan. Evet. on yedinci örneğimiz x ve y birer tam sayıymış. Değişik bir soru bakın. bir bölü böyle bir ifade var. bir bölü böyle bir ifade var. Sonuç bir çıkıyormuş. Olduğuna göre x y çarpımı kaçtır? Bakın paydalar sıfır olamaz zaten, bilemiyoruz. Yani birinden biri sıfır olsaydı keşke bir olurdu falan diyeceğiz. E başka bakın burada hiçbir şey göremiyoruz. O zaman ben şunu gördüm. Tek bir durumda aslında bu sağlanır. Çünkü tam sayı bunlar. O zaman burası bir tam sayı olacak. Burası bir tam sayı olacak. E, o zaman madem ki kesirli olsaydı bulurduk belki ama kesirli de olamıyor buraları. O zaman ben şunu gördüm. Buranın iki, buranın iki oldu. Yani bir bölü iki artı bir bölü iki bir yapar. iki tane yarımdan dolayı. Demek ki üç x eksi iki y artı on eşittir iki. X artı y eksi yedi eşittir iki olduğu durumda sağlanır. Bir düzenleyelim. Bunu bu tarafa alayım. üç x eksi iki y. Hatta bunu da bu tarafa alabilirim. Hiçbir şey değişmez. Ee, alalım. Karşıya atayım. iki eksi ondan dolayı eksi sekiz oldu. Bu ifadeyi de bir yazalım. X artı y eşittir artı yedi olarak geçti. dokuz oldu burası. Bakalım y'nin eksi ikiye, keşke bu iki olsaydı. O zaman bunu iki ile genişletirsem üç x eksi iki y eşittir eksi sekiz. Ee, burası da iki x artı iki y eşittir. iki ile genişlettiğim için on sekiz oldu. Taraf tarafa toplarsam, yok etme yöntemini kullanırsam bunları götürür. beş x eşittir. Burası on yapar. X burada ne olur? iki olur. X iki ise birinden birine yerine yazacağım. Mesela burada yazarsam x iki olursa iki artı y eksi yedi ikiymiş. Bu iki ile bu iki birbirini götürür. Eksi yediyi karşıya atarım. Y buradan ne olur? yedi olur. X y çarpımı sorulmuş. X iki iken y yediymiş. iki kere yedi on dört. Cevabım on yedinci soruda B seçeneğinde olur.
Evet, denklemleri aynı zamanda sağlayan x, y değerlerinin diyor x eşittir y eşittir bir olabilmesi için, x'in y'nin bir olması için A, B, şey, B ne olmalıdır diye sorulmuş. X'e bir, y'ye bir, x'e bir, y'ye bir yazarsam ne olur burası? A artı B artı beş eşittir sıfır. B eksi A eksi bir eşittir sıfır kaldı geriye. Taraf tarafa toplarsam A'lar birbirini götürür. iki B artı dört eşittir sıfır olur. iki B eşittir eksi dört. B eşittir buradan ne yapar? Eksi iki yapar. Cevabım on sekizinci soruda D seçeneğinde. Evet. İfadesi her A B değeri için sağlandığına göre Y kaçtır? Birinci bölümde de böyle bir soru yapmıştık. Bakın orada farklı yöntemde, burada farklı yöntemle yapacağımız için bir tane daha aldık buraya. İfadesi her A B için sağlanıyorsa burası sıfır, burası sıfır olursa ancak sağlanır. Yani o zaman beş x eksi iki y artı beş eşittir sıfır, üç x eksi y eşittir sıfır olduğunda sağlanır. Y'yi karşıya atayım. Buradan y ne olur? üç x olur. Yok etme yöntemini kullanmayalım burada. Burada yerine koyma. Bakın denklem, iki tane denklem var. Birinden y'yi çektim. Ötekinde yerine yazıyorum. beş x y üç x olursa eğer burası eksi iki x, iki y var çünkü eksi altı x olur. Artı beş eşittir sıfır. Buradan eksi x artı beş eşittir sıfır. X'i karşıya atarsam x eşittir beş olur. Y üç x'e eşitmiş. X yerine beş yazarsam on beş olur. Y'miz de bana zaten y kaçtır diye sorulmuş. Y on beştir. Cevap C seçeneğinde. Evet. Mutlak değer işin içine karışmış. Ben hemen biliyorum. Gözümüzü korkutmaz bu bizim. X eksi y beştir ya da x eksi y eşittir eksi beştir. Ben bunları detaylı bir şekilde anlattım zaten. Evet. üç x eksi y eşittir dokuz. Bu değişmiyor. üç x eksi y eşittir dokuz. Bakın burada eksi y eksi y keşke artı olsaydı. Yani şunu eksiyle genişletirsem ne olur? Artık pratikleştirdik zaten işi. Burası eksi x oldu. üç x ile toplarsam iki x oldu. Burası eksi ile eksiden dolayı artı y oldu. Birbirini götürdü. Burası eksi beş oldu. dokuz ile eksi beşin toplamından dolayı da dört oldu. Buradan x ne oldu? iki oldu. X iki olduğunda yerine yazıyorum. Y değerini de bulacağım tabi. X iki olursa y ne olur? Y bu tarafa, beşi bu tarafa alırsam y de burada ne olur? Eksi üç olur. Eksi üç oldu. Yani ikiye eksi üç sağlıyormuş. Burada yine eksi ile genişletirsem burayı. Eksi x buradan iki x olur. üç x ile eksi x'in toplamından. Y'ler birbirini götürür. Eksi ile eksiden dolayı artı beş oldu. Burası on dört oldu. X buradan ne yaptı? yedi oldu. Eğer x yedi ise yediden ne çıkarsam eksi beş yapar diyeceğim. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alırsam y'miz buradan ne olur?
on iki olur. yediye on iki de bu şartı sağladı. Bakıyorum ikiye eksi üç, yediye on iki. Evet, A seçeneğinde hemen gördüm. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, böyle bir ifade var. Ben bu iki kare farkını hemen açabilirim. X eksi y, x artı y eşittir otuz beş. X eksi y'nin beş olduğu verilmiş. O zaman burası ne olacak? yedi olacak. X eksi y beşmiş. X artı y de yediymiş. Taraf tarafa toplarsam bunlar birbirini götürür. iki x eşittir. Ne yapar? on iki yapar. X buradan altı olur. altıdan ne çıkarırsam beş yapar? bir. Y'miz de bir olur. Cevabımız altıya birdir. Çözüm kümesi cevabımız E seçeneğinde. Evet. Sanki köklü möklü bir şeyler karışmış. Ben şunu gördüm hemen şuradan. Bakın y'nin ben kök y'nin karesi olduğunu biliyorum. Kök y'nin karesi y yapar. Eksi x kare eşittir altmış üç. O zaman ben bunun iki kare farkı durumuna döndürüme göre şöyle yazabilirim. Kök y eksi x kök y artı x. İlk bakışta zor gibi görünüyor. O zaman kök y artı x dokuzmuş. Burası dokuzsa buranın da yedi olduğunu gördüm. Kök y eksi x yedi ise kök y artı x de dokuzsa taraf tarafa toplarsam bunlar birbirini götürür. iki kök y eşittir on altı yapar. Kök y buradan sekiz yapar. Karesini alırsam her iki tarafın y'nin de altmış dört olduğunu gördük. Bakın kök y sekizdi, burada bulduk. Bakın şurada var. Kök y sekiz ise sekizden ne çıkarsam bir, şey yedi olur. X'in bir olduğunda buradan bulduk. X de birdir. Bana x y çarpımı sorulmuş. Bu iki ifadenin çarpımı da ne yapar? Yine altmış dört yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Zor gibi görünüyor ama şunu gördüğünüz zaman yeterli. Yani y kök y'nin karesidir diye bulacağız. Yine böyle bir ifade var. X y tam sayıymış. O zaman beş x eksi iki y, dokuzu bu tarafa alayım. Artı dokuz eşittir. Karşı tarafta kök yedi parantezini alayım. Ortak görünüyor. X eksi y olacak. Şimdi dikkat edin. X ve y tam sayıysa şuranın sonucu kesinlikle bir nedir? Tam sayı. Buradan kök yedi bir sayıyla çarpılmış, sonuç tam sayı çıkmış. Kök yedi hangi sayıyla çarpılırsa tam sayı çıkar? Kök yedi, kök yedi ile de çarpılınca, yani köklü bir sayıyla da çarpılınca olur ama burası köklü bir ifade olamıyor. O zaman burada çok böyle kritik bir nokta var. Yani soru, soru gerçekten çok zor. Yani baktığınız zaman soru gerçekten çok zor. Hiçbir şey verilmemiş. X artı y farkı, X artı y farkı demişiz ya. X artı y toplamı.
Toplamı nedir diye sorulmuş. Yani x artı y toplamını bulmak için ne yapacağız? Hiçbir şey görünmüyor elimizde. Bakın şunu düşüneceğiz. Burası tam sayıysa ve buranın tam sayı çıkması isteniyorsa o zaman tek bir şart var. Buranın sıfır olduğu durumda burası sıfır olur. Burası da sıfır olduğu durumda sağlanır. X eksi y sıfırsa x eşittir y'dir. Bunu buradan bulduk. Burada yerine yazarsak, y yerine x yazarsak eksi iki x artı dokuz, artık burası sıfır olduğu için sonuç sıfır çıkacak. Burası üç x. Yani tek bu durumda sağlanır. Başka şartı yok. Eksi dokuz. X'in buradan eksi üç olduğunu bulduk. X eksi üç ise y de birbirine eşit. O da eksi üçtür. Toplamı sorulmuş. Eksi üçe eksi üçün toplamı ne yapar? Eksi altı yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, x, y sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere böyle bir ifade verilmiş olduğuna göre x eksi y farkı kaçtır diye. Bakın hiçbir sayısal ifade verilmemiş. Bizden x eksi y farkı soruluyor. Buralardan bir şeyler bulacağız. Bakın şu x'ini kullanırsak burada neler var? Y'ler var. Birbirini götürürse y'ler ne olur? X kare eşittir bir çıkar. Karesi bir olan hangi sayılar var? bir ve eksi bir. Şimdi bir daha yazayım ben şu ikinci kısmı. Y bölü x eşittir x eksi y. Yani şu x'ini yazdım bu sefer de. Burada x bir ise eğer, x bir olursa yerine yazıyorum değerleri sadece. X bir ise burası bir eksi y olur. Y'yi bu tarafa alırsam iki y eşittir bir olur. Y oradan ne oldu? bir bölü iki oldu. Bakın x'in bir olduğu durumda y bir bölü iki oldu. Bir de eksi bir olduğu duruma bakalım x'in aynı şekilde. Eksi bir verirsem burası ne oldu? Eksi y oldu. Burası eksi bir'di x'in. Eksi bir eksi y. Y'yi bu tarafa alırsak eksi y artı y eşittir eksi bir. Burası sıfır yaptı. sıfır eşittir eksi bir. Mümkün mü? Değil. Bu eşitlik yok. O zaman bu eşitlik yoksa ben x'in eksi bir olduğu durumu alamayacağım. O zaman ben sadece bir tek durumum varmış. X eksi y farkı soruluyor bana. X birmiş, y de bir bölü ikiymiş. Farkı da ne yapar? bir bölü iki yapar. Cevabım C seçeneğinde. Evet, böyle bir ifade verilmiş. Payda eşitleyelim. Bunu üç ile, bunu dört ile, bunu üç ile. Payda eşitlediğim için paydaları almayacağım artık. dokuz x eksi sekiz y eşittir üç x artı üç y. Bu tarafa alırsam üç x'i altı x olur. sekiz y'yi karşıya alırsam on bir y olur. Y bölü x soruluyor. Y bölü x. X'i bunun altına aldıysam on biri de bunun altına alayım. altı bölü on bir olur. Cevabım E seçeneğinde. Evet, burada bir mola verelim. Bu kısmımız bitti. Ve denklem çözmenin üçüncü kısmı olan diğer kısımda devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.